Uzayda yaşam mümkün mü? İnsanlar yüzyıllardır gökyüzüne bakıp aynı soruyu sormuştur. Evrenin bu kadar büyük olduğu bir yerde yalnız olabilir miyiz? Geceleri gökyüzünde parlayan sayısız yıldız bu sorunun neden bu kadar merak uyandırıcı olduğunu açıkça gösterir. Bilim insanları da bu merakı paylaşır ve uzun yıllardır uzayda yaşam konusunu bilimsel yöntemlerle araştırır. Öncelikle uzayda yaşam kavramının ne anlama geldiğini açıklamak gerekir. Uzayda yaşam denildiğinde illaki insanlar gibi gelişmiş canlılar düşünülmemelidir. Bilim insanları için yaşam en basit bakteri düzeyindeki canlılar anlamına bile gelebilir. Çünkü dünyadaki yaşamda milyarlarca yıl önce çok basit canlılarla başlamıştır. Yaşamın oluşabilmesi için bazı temel koşulların sağlanması gerekir. Bunların başında su gelir. Dünya üzerindeki tüm canlıların yaşamı suya bağlıdır. Bu nedenle bilim insanları uzayda yaşam ararken öncelikle sıvı suyun bulunabileceği gezegenleri ve uyduları inceler. Ayrıca uygun sıcaklık, enerji kaynağı ve koruyucu bir atmosferde yaşam için önemlidir. Bu noktada dünyayı diğer gezegenlerle karşılaştırmak faydalı olacaktır. Dünya, Güneş'e ne çok yakın ne de çok uzaktır. Bu konum, suyun sıvı halde bulunmasını sağlar. Bilim insanları bu bölgeye yaşanabilir bölge adını verir. Bir yıldızın etrafındaki yaşanabilir bölgede bulunan gezegenlerde yaşam ihtimali daha yüksektir. Güneş sistemine baktığımızda, dünya dışında da dikkat çeken bazı gök cisimleri vardır. Örneğin Mars, uzun yıllardır bilim insanlarının ilgisini çekmektedir. Mars'ta bugün sıvı su bulunmasa da geçmişte yüzeyinde nehirler ve göller olduğu düşünülmektedir. Mars yüzeyinde yapılan araştırmalar, burada bir zamanlar mikroskobik canlıların yaşamış olabileceğini düşündürmektedir. Ancak şu ana kadar kesin bir yaşam bulgusuna ulaşılamamıştır. Mars dışında Jüpiter'in uydusu Europa, Satürn'ün uydusu Enceladus dikkat çekici örneklerdir. Bu uyduların yüzeyinin altında büyük okyanuslar bulunduğu düşünülmektedir. Özellikle Enceladus'ta uzaya fışkıran su buharı, bu uyduda yaşam için gerekli bazı kimyasal maddelerin var olabileceğini göstermiştir. Bu örnekler yaşamın sadece gezegenlerde değil, uydularda da mümkün olabileceğini ortaya koyar. Uzayda yaşam arayışında kullanılan bir diğer yöntem, ötegezegenlerin incelenmesidir. Ötegezegenler, Güneş sistemi dışında başka yıldızların etrafında dönen gezegenlerdir. Günümüze kadar 5000'den fazla öte gezegen keşfedilmiştir. Bu gezegenlerden bazıları Dünya'ya benzer özellikler göstermektedir. Özellikle büyüklüğü, sıcaklığı ve atmosfer yapısı Dünya'ya benzeyen gezegenler bilim insanlarının ilgisini çeker.
Bilim insanları uzak gezegenlerde yaşam olup olmadığını doğrudan görmek yerine dolaylı yöntemler kullanır. Örneğin bir gezegenin atmosferinde oksijen, metan gibi gazların bulunması orada yaşam olabileceğine dair ipuçları verebilir. Dünyada bu gazların büyük bir kısmı canlılar tarafından üretilmektedir. Bu nedenle başka bir gezegende benzer gazların tespit edilmesi heyecan verici bir gelişme olarak kabul edilir. Uzayda yaşam konusundaki en önemli projelerden biri de SETI, Dünya Dışı Akıllı Yaşam Araştırması projesidir. Bu proje kapsamında uzaydan gelen radyo sinyalleri incelenir. Amaç, başka uygarlıklardan gönderilmiş olabilecek yapay sinyalleri tespit etmektir. Ancak bugüne kadar dünya dışı akıllı yaşama ait kesin bir sinyal bulunamamıştır. Burada önemli bir neden-sonuç ilişkisi karşımıza çıkar. Evren son derece büyüktür ve milyarlarca galaksi içerir. Her galakside milyarlarca yıldız bulunur. Bu kadar büyük bir evrende yaşamın sadece dünyada ortaya çıkmış olması düşük bir ihtimal gibi görünür. Ancak buna rağmen kanıtlanmış tek yaşam örneği dünyadır. Bu durum uzayda yaşam ihtimali ile bilimsel kanıt arasındaki farkı açıkça gösterir. Uzayda yaşamın henüz bulunamamış olması bulunmayacağı anlamına gelmez. Bilim tarihinde pek çok keşif, teknolojinin gelişmesiyle mümkün olmuştur. Örneğin mikroskop icat edilmeden önce bakterilerin varlığı bilinmiyordu. Benzer şekilde gelecekte geliştirilecek yeni teleskoplar ve uzay araçları sayesinde uzayda yaşamla ilgili çok daha net bilgilere ulaşılabilir. Sonuç olarak uzayda yaşamın mümkün olup olmadığı sorusu hala kesin bir cevap bulmamıştır. Ancak bilimsel veriler yaşam ihtimalinin tamamen imkansız olmadığını göstermektedir. Su bulunan gök cisimleri, yaşanabilir bölgedeki gezegenler ve gelişen uzay teknolojileri bu ihtimali güçlendirmektedir. İnsanlık, evrende yalnız olup olmadığını öğrenmek için araştırmalarına kararlılıkla devam etmektedir. Belki de bir gün uzaydan gelen küçük bir bulgu bile insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacaktır.